Sinop, Karadeniz'in batısında yer alan tarihi ve doğal güzellikleriyle ünlü bir şehirdir. Bu gezi rehberinde Sinop ilindeki doğal güzellikleri keşfetmek için yapılacak aktiviteleri ve ziyaret edilmesi gereken yerleri ayrıntılı bir şekilde ele alacağım. Haydi başlayalım. İnaltı Mağarası. Sinop ilinin Türkeli ilçesinde yer alan İnaltı Mağarası, Türkiye'nin en büyük mağaralarından biridir. Mağara içinde yer alan sarkıt ve dikitler, şelaleler ve yeraltı nehirleri ziyaretçilerin ilgisini çekmektedir. Mağara içinde yaklaşık bir kilometrelik bir yürüyüş rotası vardır ve bu rotayı takip ederek mağaranın güzelliklerini keşfedebilirsiniz. Hamsilos Tabiat Parkı. Sinop ilinin Gerze ilçesinde yer alan Hamsilos Tabiat Parkı, doğal güzellikleriyle ünlü bir yerdir. Burada deniz ve göl suyunun birleştiği bir koy bulunmaktadır. Koyun çevresinde yürüyüş yapabilir, piknik yapabilir ve deniz kenarında dinlenebilirsiniz. Erfelek Tatlıca Şelalesi. Sinop ilinin Erfelek ilçesinde yer alan Erfelek Tatlıca Şelalesi, doğal güzellikleriyle ziyaretçilerin ilgisini çekmektedir. Şelale çevresinde yürüyüş yapabilir, piknik yapabilir ve doğal güzelliklerin tadını çıkarabilirsiniz. İnceburun Yarımadası. Sinop ilinin Ayancık ilçesinde yer alan İnceburun Yarımadası, doğal güzellikleriyle ünlü bir yerdir. Burada yürüyüş yapabilir, denize girebilir ve doğanın tadını çıkarabilirsiniz. Ayancık Şelalesi. Sinop ilinin Ayancık ilçesinde yer alan Ayancık Şelalesi, doğal güzellikleriyle ziyaretçilerin ilgisini çekmektedir. Şelale çevresinde yürüyüş yapabilir, piknik yapabilir ve doğanın tadını çıkarabilirsiniz. Şelalenin etrafındaki yeşillikler ve şelalenin berrak suları ziyaretçiler için huzur dolu bir ortam sunmaktadır. Tarihi Sinop Yarımadası. Sinop ilinin merkezinde yer alan Tarihi Sinop Yarımadası, doğal güzellikleri ve tarihi dokusu ile ziyaretçilerin ilgisini çekmektedir. Burada yer alan tarihi kale, müze ve camileri ziyaret edebilir, deniz kenarındaki yürüyüş rotalarında yürüyebilirsiniz. Ayrıca yarımada etrafında yer alan balık restoranlarından taze deniz ürünleri tadabilirsiniz. Ayancık Plajı. Sinop ilinin Ayancık ilçesinde yer alan Ayancık Plajı, doğal güzellikleri ve temiz plajı ile ziyaretçilerin ilgisini çekmektedir. Burada denize girebilir, güneşlenebilir ve deniz kenarında yürüyüş yapabilirsiniz. Sinop ilinde yer alan doğal güzellikleri keşfetmek için yapılacak aktiviteler ve ziyaret edilmesi gereken yerler sadece bu kadar değildir. Sizlere en popüler yerleri listeledik. Bu doğal güzelliklerin yanı sıra Sinop ilinde yer alan tarihi yerleri de keşfetmenizi öneririm. Sinop'un doğal güzellikleri ve tarihi dokusu ile dolu bir şehir olduğunu söyleyebilirim. Bu tarz içeriklerin devamı için desteklerinizi bekliyorum. İyi tatiller dostlar.